Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Hayat Eve Sığar uygulamasını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Hayat Eve Sığar uygulamasına ulaşmak için videonun alt tarafına vermiş olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Videodaki linke tıkladıktan sonra ekranda görmüş olduğunuz Google Play veya Apple Store'un indirme ekranına sizi yönlendirecek. Hayat Eve Sığar uygulaması Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan bir uygulama. Bu uygulama sayesinde bulunduğunuz konumda kimlerin hasta olduğu, aynı zamanda online koronavirüs testi yapabileceğiniz bir uygulama. Evet, uygulamayı yükledikten sonra arkadaşlar uygulamayı açalım. Uygulama ile ilgili bize burada bilgiler veriyor. Bu uygulama seni ve çevrendeki koronavirüsten korumak Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafınca geliştirilmiştir. Online covid on dokuz testi yapabiliyoruz. Aile takibi yapabiliyoruz. Risk bölgelerine bakabiliyoruz. Aynı zamanda hesabımızı doğruladıktan sonra rehberimizdeki kişileri de davet edebiliyoruz. Hesabımızı doğrulamamız için ilk öncelikle cep telefon numaranızı girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada cep telefon numaranızı giriyorsunuz. Cep telefonunuza gelen kodu giriyorsunuz. Evet, cep telefonunuza gelen kodu girdikten sonra hesabınız doğrulanmış oluyor. Sonrasında konum servisini açıyorsunuz. Aynı zamanda Bluetooth bağlantısını istiyor. Bluetooth bağlantısını neden istiyor onu söyleyeyim arkadaşlar. Uygulama öyle bir geliştirilmiş ki e, bu uygulamayı diyelim ki sizin e, görüştüğünüz arkadaşlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan birisi de kullanıyorsa o cihazın da Bluetooth'un açık olmasını istiyor. Eğer kendisindeki online covid on dokuz testinde herhangi bir şüphe var ise otomatikman sizin telefonunuza uyarı geliyor ve Bluetooth bağlantısı ile ilgili en fazla diyor ki üç metreye kadar e, yaklaşma diye telefonunuza uyarı geliyor ve bu uyarıyı da Bluetooth sayesinde yapıyor. Arkadaşınızın cep telefonunuzla sizin cep telefonunuz arasındaki mesafeyi Bluetooth'la ölçüyor. Ardından Bluetooth servislerini de açıyorsunuz. Daha sonra uygulamayı bize göstermek amacıyla şuraları kapatalım. Uygulamaya ne zaman girerseniz girin arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz ekran karşınıza geliyor. Merhaba, bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz diye. Çok iyiyim, iyiyim ama biraz halsizim, iyi hissetmiyorum, halsiz ve hasta hissediyorum gibi seçenekler var. Bunu uygulamanın hangi saatte açarsanız açın karşınıza çıkıyor ve durumunuzu bildiriyorsunuz. Durumunuzu bildikten sonra diyor ki bana en yakın sağlık kuruluşunu bul ve Sabim Alo yüz seksen dört'ü ara diye bir ekran var. En yakın sağlık kuruluşunu bula tıkladıktan sonra konum servislerine ulaşarak çevrenizde en yakın hastaneleri size gösteriyor. Özel hastaneler dahil, bilginiz olsun. Daha sonra alt tarafta yoğunluk diye bir seçenek var. Yoğunluğa tıkladıktan sonra ben şu anda Malatya bölgesinde olduğumdan dolayı ve uygulama da çıkalı birkaç gün olduğundan dolayı şu anda uygulama o kadar yaygın olmadığı için şu andaki haritada pek kimse görünmüyor. Üst tarafta evde izolasyona tıkladığımız zaman evde izolasyonda olan kişileri gösteriyor. Riske tıkladığımızda riskte olan kişileri gösteriyor.
Aynı zamanda enfekte olan kişileri de görmek isterseniz burada tıklayıp enfekte olan kişileri görmüş oluyorsunuz. Tabii ki uygulama yeni olduğundan dolayı henüz o kadar çok kişi kullanmadığı için haritadaki gösterilen alanlar şu anda kısıtlı. Eğer aileme tıklarsanız burada da ailenizi ekledikten sonra ailenizin nerelerde olduğunu görebileceğiniz bir ekran mevcut. Aynı zamanda alt tarafta bir metin geçiyor. Buna da ulaşmak için toplam iyileşen hasta sayısı, yani bu şu anki durumu gösteriyor. Toplam test sayısı, vaka sayısı gibi seçenekler mevcut. Aynı zamanda alt tarafta ailem diye bir seçenek var. Aileme tıkladıktan sonra benim daha önceden eklemiş olduğum kişiler mevcut. Siz de burada kişi ekleye tıkla dedikten sonra rehberden veya cep telefonu numarasından karşıdaki kişiye davet gönderebiliyorsunuz. Davet gönderdiğiniz zaman Sağlık Bakanlığı tarafından karşıdaki kişiye bir mesaj gidiyor ve sizin cep telefonunuzu yazıyor. Bu kişi sizi şu programa davet etti diye de bir mesaj gidiyor ve mesaj sayesinde karşıdaki kişi onaylarsa o da bu programı yüklüyor. Bu programı yükledikten sonra buradaki Hayat Eve Sığar ailem kısmına düşüyor. Ve buradaki ailem kısmındaki olan kişiler de yine şu yoğunluk kısmına aileme tıkladıktan sonra görmüş oluyorsunuz. Mesela ben Mehmet diye bir arkadaşımı eklemişim. O da onaylanmış. Şu andaki konumu görünüyor. Benim de konumum şu andaki konumu gözüküyor. Aynı zamanda burada hesabım kısmı var. Hesabım kısmından bilgilendirmeler ve Bluetooth bağlantısını açıp kapatabiliyorsunuz. Bluetooth bağlantısını kapatırsanız şayet olur da bir topluma girerseniz çevrenizdeki kişiler de bu programı kullanacağından dolayı eğer enfekte veya bir sıkıntılı bir durum var ise, bunu da covid on dokuz online testine girmiş ise direkt Bluetooth bağlantısından cep telefonunuza uyarı gelecek ve karşıdaki kişinin rahatsız olduğunuzu otomatikmen size bildirdiğinden dolayı sizinle temas kurmasına engel olacak. Aynı zamanda şu sol tarafta bir menü seçeneğimiz var. Menüye girdikten sonra Sağlık Bakanlığı'na, e-nabıza, koronavirüs bilgi gibi ekranlara ulaşabiliyoruz. Sağlık Bakanlığı'na tıkladıktan sonra bizi Sağlık Bakanlığı'nın web sitesine yönlendiriyor. Fakat bizim için burada önemli olan kısım şu. Koronavirüs bilgi diye bir seçenek var. Burada koronavirüsle ilgili Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bilgiler mevcut. E, belirtileri nelerdir, covid on dokuz nedir, nasıl bulaşır gibi seçenekler mevcut. Yine buraya da bu uygulama sayesinde ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda M H R S hattından randevu alabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra da e-nabıza ulaşabiliyorsunuz. Bu uygulamanın yapılış sebebi, daha önce YouTuber bir arkadaşımda izlemiştim. Güney Kore'de kullanmıştı böyle bir program. Daha sonrasında Çin'de, A B D'de gibi büyük ülkelerde kullanılmaya başladı. Bu uygulamadaki amaç arkadaşlar, çevrenizdeki kişilerin hasta ve olup olmadığını, sistemde tanımlanan hastaların hangi bölgelerde olduğunu görebileceğiniz bir ekran ve bu haritaya göre de hastalığın yoğun olan bölgelerinden uzak kalmanızı sağlaması için yapılmış bir uygulama. Tabii ki burada ailem kısmı var. Ailem kısmına eklediğinizde aileniz nereye giderse gitsin o menüdeki kişiler konum servisi sürekli aktif olduğundan dolayı Ailenizin de nerelere gittiğini e, görmüş oluyorsunuz. Onların da hasta kişilerle temas edip etmediğini görmüş oluyorsunuz. Ama bu uygulamadaki en güzel taraf Bluetooth e, özelliği sayesinde risk taşıyan kişilerde yaklaşmadan telefonunuzun sizlere uyarı vermesi. Bu uyarı sayesinde karşıdaki kişide eğer risk bulunuyorsa cep telefonunuza gelen uyarı sayesinde temas etmeden e, bu virüsün bulaşmasını biraz daha engellemiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da Sağlık Bakanlığı'nın yayınlanmış olduğu Hayat Eve Sığar uygulamasından bahsettik. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.